Geçenlerde biliyorsunuz Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas geldiler ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de kendisini o kendisine yakışan bir biçimde karşıladık ve ağırladık. Uğurlamasını da doğru bir biçimde gerçekleştirdik. Ama sadece yakın coğrafyalarda değil derdimiz. Uzak coğrafyalarda da soydaşlarımız ve dindaşlarımız zulme uğruyor. Onun bir işareti olması bakımından Mahmut Abbas Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiğinde oturduğum sıranın önüne Doğu Türkistan'ın gök bayrağını koydum. Onun da hakkını, Doğu Türkistan'daki dindaşlarımızın da ve soydaşlarımızın da hakkını savunmak bizim ortak değerimiz olmalıdır. Dünya değişiyor. Dünyanın değişmesine Türkiye'nin seyirci ve kayıtsız kalabilmesi de mümkün değil. Değişen dünyaya, değişen dünyanın jeopolitiğinden kaynaklı olumsuzluklara karşı da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin toptancı bir tarih şuuruyla meseleyi kökten ele alabilmesi ve bu coğrafyada şah olması icap eden Türk milletini piyon durumuna düşürmemesi lazımdır. O sebeple Sivaslısıyla, Karslısıyla, Adanalısıyla, Yozgatlısıyla, Ordulusu, Trabzonlusuyla, İzmirlisi, Manisalısıyla ortak bir duruş sergilemek için büyük bir çatının altında toplanmak gerekiyor. O çatının adı Büyük Türkiye Cumhuriyeti'dir. Önderi de Gazi Mustafa Kemal'dir.